Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde bugünü pas geçecektim. Yarın oynayıp e, akşamına paylaşmayı düşünüyordum. Ama canım biraz kumar çekti. Hem şu seriyi de artık bitirelim. Yani gerçekten lanetli seri gibi bir şey oldu. Bir türlü ulaşamadık bir milyona. Ya yine tabii abartmayacağım. Direkt bir milyona gitmeyeceğim de. Bir üstüne elli bin koysak kafi. Şimdi Türkçe masa mı denesek ya?
Şimdilik devam edebiliriz.
Oğlum fotoğrafta erkek gözüküyordu, kadın çıktı.
Evet, dokuz için tercihiniz nedir efendim?
Allah Allah. Neyse. <clears throat>
Çekiyorum ve on sekiz oldu. on sekiz için.
Dostlar kazanca göre işte dokuz yüz on, dokuz yüz yirmi. Bir ilk el geçsin, hedefi öyle söylerim.
Kaldık on üç.
Bayağıdır da Türkçe masalara girmiyordum. O yüzden
on üç için çekiyorum.
biraz burada şansımızı deneyelim bakalım bugünlük.
Fazla. Bakalım yerde kaç var? Yerde on yedi var. Bir kazanma görüyorum. Tebrik ederim. Gelecek için. Bahisleri açtım izninizle.
Şimdi
Destemi değiştireceğim. Sabrınız için teşekkür ederim.
yeni desteğe mi denk geldik? Yeni desteğe denk geldiysek şöyle bir başlangıç yapalım. Hi lady. Ne yaptık ya, niye kabul etmiyorsun?
Bahisler kapandı. Bol şans.
Bastonlu.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Nick'i tanıdık geldi. Bir sinek sekiz. Hadi be.
Evet. on beş için tercihiniz nedir?
Of, sinek sekiz de çıktı ha. Şimdi yerde dokuz var. Elimiz soft sekiz, on dört, altı, on sekizde bekleyeceğiz.
Kaldık sekiz, on sekiz tercihiniz nedir efendim? Kaldık on dört için çektim ve çok fazla. altı için çekiyorum ve on üç oldu. on üç için çektim ve çok fazla. on dört için çekiyorum ve çok fazla.
Oy oy.
Yerde kaç var? Yerde on dokuz var. Gelecek için şanslar dilerim.
on beş bin zararla başladık ha dostlar. Sıkıntı yok. Aynısından bir tekrar atacağım.
Bahisleri açtım, buyurun.
Yeni desteğin ikinci eli bizi sever. Hatta yanları arttırıyorum. Hadi bakalım.
Bahisler kapandı, bol şans.
Hepimizin hayali şu değil mi? Oturalım. beş el oynayalım. beş elde de kazanalım.
altıya karşı oynuyorsunuz efendim.
Siz yine durmazsınız ama beş el kazandık devam dersiniz. O güzel.
Evet.
Yani en azından amorti ettim.
Tercih nedir bu arada, yan bahis
Ee, şuraya double vuracağım.
kaldık.
yirmide duracağız.
on bir.
Şuraya bir de beş verirsen harika olur.
Kaldık. altı, on altı, ikiye katlıyorum yalnızca bir kart ve yirmi bir oldu.
Evet, çok iyi, çok iyi.
on beş oldu.
Ağzımızla çağırdık.
Hoş geldiniz.
<clears throat> Pardon.
Kaldık. Bakalım kurpiyerde kaç var?
Bu el güzel para kazanacağız galiba.
Kurpiyerde on var.
Yapma be.
iki, on yedi oldu.
on çek.
üç kazanmak üzere.
O da olur, o da olur.
Tebrik ederim. Gelecek gelecek inşallah.
İyi, bu el güzel oldu.
Bahisleri açtım. Buyurun.
Şu orta koltuktan kalkacağım. Adam bizim yerimize oturacak. Aa, kalktım ama ya. Kalktım ama ya. İyi basamadık herhalde.
Bahisler kapandı. Bol şans.
Neyse, vardır bir hayır. Biz videoyu çekiyor muyuz? Çekiyoruz.
ona karşı oynuyorsunuz efendim.
Yere as gidecekmiş kalksaymışız.
Evet. on dokuz için tercihiniz nedir?
on ikiye çek.
Kaldık. on yedi için tercihiniz nedir?
yirmide bekle.
Ve kaldık yirmi.
Şimdi on beş patlayacak gibi ama.
Kaldık on beş çekiyorum ve on altı oldu.
Umarım dokuz vererek patlatmazsın. Hmm. Çekmeyeceğim. Bir dokuz ya da sekiz.
Kaldık on iki için çekiyorum ve on dört oldu.
Aa, bu kötü oldu.
Hoş geldiniz. on dört için çektim ve çok fazla. Bakalım kurpiyerde kaç var?
Yani ikisinden biri zaten patlıyormuş.
Kurpiyerde iki var.
Yerde yirmi zaten.
üç beraberlik görüyorum.
Bir umudum yoktu.
Gelecek gelecek inşallah. Bahisleri açtım. Buyurun.
Arkadaş direkt yani şey mi arıyorsunuz? Ali ne oldu?
Bahisler kapandı.
Duydun beni. <laughs> Kalktın mı hemen? Kötü. Kötü. Yere bari altı falan.
Neye karşı oynuyorsunuz efendim?
Şuraya bir maçı üç süper olur. Arkadaş yirmi beş katı aldı. Fena değil, biz de on katı aldık.
Evet. sekiz için tercihiniz nedir? Bu arada yan bahisleri kutlarım iki ve beş numara.
Ee,
sekiz için çektim. on sekiz olduk efendim. Kaldık yirmi. Kaldık kaldık yedi için çekiyorum ve on yedi oldu.
Bir tane papaz çıktı, bir tane vale çıktı.
Kaldık.
Yere on gitme şansını azalttık.
Bakalım kurpiyerde kaç var? Kurpiyerde dokuz var. on yedi oldu. iki kazanma, tebrik ederim. üç beraberlik gelecek gelecek şans.
Yani kötü değil. Kötü değil de. Biraz yerimizde sayıyoruz sanki.
Bahisleri açtım, buyurun.
Şöyle bir risk alacağım.
Bahisler kapandı, bol şans.
Orta tatlı bir risk. Güzel. Kötü.
dokuza karşı oynuyorsunuz.
Kötü. Bir papazla bana. Ulan, ulan, ulan.
Evet, yan bahis sekiz numara. on altı için tercihiniz. Çekiyorum ve çok fazla efendim. on sekiz kaldık. on dört için çektim ve yirmi bir oldu. on dört için çekiyorum ve yirmi oldu.
Oo güzel. Bu elden hiç umudum yoktu. on altı on yedi çarpı iki otuz dört bin.
Kaldı. yedi için çekiyorum ve on yedi oldu efendim.
Güzel.
Kaldı. Bakalım kurpiyerde kaç var? Kurpiyerde on dokuz var. İki kazanma görüyorum.
Güzel.
Tebrik ederim. Gelecek gelecek. Bahisleri açtım. Buyurun.
Hadi masayı fullleyelim madem.
Hoş geldiniz.
Bir dostumuz şey yazmış.
Bahisler kapandı. Bol şans.
Sürekli böyle düşüp tekrar çıkmaya başladın gibisinden. O kadar haklı ki.
Üçe karşı oynuyor.
Yani normalde yine böyle seanslarımız olurdu da. Hadi be. Bir sinek dört be.
Evet, tercihinizi bekliyorum efendim.
Hiç yan alamadık.
on üç için tercih nedir?
on ikiye çekerim abi ben. on on sekizde dur.
Çekiyorum ve on dört oldu. on dört için tercih nedir? Kaldı.
Biraz süreklilikle de alakalı herhalde.
sekiz için çektim ve dokuz oldu.
Uzun bir ara vermek zorunda kaldık ya.
Tercih nedir?
Belki psikolojik de olabilir bilmiyorum.
Kaldı.
Ama o durumdan ben de rahatsızım.
Çok fazla efendim. on dört kaldı. Kaldık bakalım. Kurpiyerde kaç var? Kurpiyerde dokuz var. on dokuz oldu. Bir beraberlik görüyorum. Gelecek gelecek şans.
Kötü zarar ettik. Sen niye oturmadın ki?
Bahisleri açtık, buyurun.
Siktir git.
Asa karşı oynuyorsunuz. Sigorta bahisi bitmiştir efendim. Kurpiyerde blackjack yok. Devam edelim öyleyse. on için tercih nedir?
Buraya on gelirse on dörde çekeceğim.
Kaldıyorum yalnızca bir kart efendim. on sekiz oldu. on dört için tercih nedir? Hoş geldiniz.
on dört için çektim ve on sekiz oldu. on sekiz için tercih.
Elden on dokuz yirmi açmadan. Elden on dokuz yirmi açmadan. Bizi gıcık etme.
Yerde kaç var? Yerde on üç,
İki tane on çekeceksin. Bir tane daha.
on beş.
Bir on. Çok güzel.
Kasa patladı. Tebrik ederim. Gelecek el için şanslar diliyorum.
Bu iyi oldu dostlar. Ama yerimizde sayıyoruz. Farkındasınız değil mi? Sürekli bir sekiz yüz altmış.
Bahisleri açtım. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hadi devam. Hiçbiriniz beni tanımıyor musunuz ya? <laughs> Sanki Cem Yılmaz'ız değil mi? Herkes bizi tanıyacak. <clears throat> Eskiden genelde Türkçe masalarda tanıdık dostlar gelirdi de.
Bahisler kapandı. Bol şans.
O günlere gittim bir an.
yediye karşı oynuyoruz efendim.
Kupa altı.
Evet. on altı için tercih nedir?
Şu iki arkadaş oturmasaydı yere kupa dört gidecekti.
Kaldı. on üç için çektim ve on altı oldu. on altı için tercih nedir?
Galiba yirmi beş katı alacaktık değil mi?
on dört için çekiyorum ve on dokuz oldu.
No, beş çıktı. Kötü. Çekseydik yirmi birdik.
Kaldık. altı on altı için çekiyorum efendim ve on altı oldu.
Yapacak bir şey yok.
Çekiyorum ve on sekiz. Kaldık. Bakalım kırk yerde kaç var? kırk yerde on beş var. on sekiz oldu. Bir kazanma görüyorum ve bir beraberlik kazanan arkadaşı kutlarım. Gelecek el için şanslar. Bahisleri açtım. Buyurun.
Geldi bize kaybettirdi gidiyor. Devam.
Bahisler kapandı. Bol şans. Hoş geldiniz.
Ha şöyle bir blackjack, bir blackjack. Kendi ufak. Bir blackjack. Ya arkadaş ya. Ya arkadaş ya.
sekiz on sekiz tercih nedir efendim?
Double tabii ki de. As versene oraya. As, as, as.
Yanlış ve on dokuz oldu.
<laughs> Demedim mi? <laughs>
Yerde
Çakal seni.
ve on dokuz oldu.
Aa, bir as daha çıkmaması lazım ama ya.
Beraberlik gelecek el için şans.
Ya bir as daha çıkmaması lazım ama ya. Çok da iyi oynamıştık ha.
Bahisleri açtım efendim. Buyurun.
Vallahi çok da iyi oynamıştık. Bir elli risk aldım.
Bahisler kapandı. Bol şans. Üçe karşı oynuyoruz.
Oy oy, güzel. Güzel. on kat aldık. Buradan da galiba on iki kat. Bir de şuraya karo dört verirsen tadından yenmez.
Siyah bahislerinizi kutlarım.
kırk yedi numara.
Yandan güzel aldık da.
Evet, on iki için tercih çekiyorum ve on dokuz oldu efendim.
Şurayı patlatma, buraya double vurayım.
on dokuz.
Harika. dokuza risk alıyorum dostlar. Bu el galiba güzel vurgun yapacağız.
Yalnızca bir kart ve on dokuz oldu. on beş çekiyorum ve
Harika. sekize artık double vurmuyoruz. Gerçi şimdi yeri nasıl patlatacağız?
on yedi için tercih.
Buradan otuz yedi gelecek. Buradan yetmiş dört gelecek.
Çekiyorum efendim ve on yedi oldu.
yüz küsür. yirmi üç, yirmi beş, yüz yirmi beş.
Kaldı yirmi.
Düz yüz otuz desem. Full çekersek galiba sekiz yüz... E...
Çekiyorum ve on sekiz oldu. Evet, kaldık bakalım Kurpiyer'de kaç var?
Hadi be.
Kurpiyer'de dokuz var.
dokuz... Yapma.
on beş.
Güzel. Patla. <laughs> Evet. Bitti.
Tebrik ederim. Gelecek el için iyi şanslar.
Bitti. Güzel elde risk aldık. Güzel. Bu hoşuma gitti.
Evet, bahisleri açtım. Buyurun.
Hadi bir el daha atalım keyfine. Şöyle soft. Hedef tamam dostlar. Bu ele öylesine şey yaptım.
Bahisler kapandı. Bol şans. İkiye karşı oynuyorsunuz efendim. Evet, on dokuz için tercihiniz nedir? <clears throat> Kaldık. Bakalım Kurpiyer'de kaç var? Kurpiyer'de on iki var.
Bir on çektim.
Evet. Kasa patladı.
Harika.
Tebrik ederim. Gelecek el için iyi şanslar.
Bir el daha atalım mı? Şu dokuz yüz yirmi alt diyelim.
Bahisleri açtım. Buyurun.
Bu eli kazanırsak da kaç oluyoruz? Gerçi yana çok bastım için. Şöyle yapalım ya.
Bahisler kapandı. Bol şans. Size karşı oynuyorsunuz efendim.
dokuz, dokuz. Ha, o da olur.
Tercihiniz
Hedef tamam dostlar. Hatta şey, hedef demişim. dokuz yüz otuz tamam. Hatta dokuz yüz otuzun üstüne çıktık.
Kurpiyer'de kaç var? Kurpiyer'de on iki var.
dokuz çekmezsin herhalde.
on yedi oldu. Tebrik ederim efendim.
Güzel.
Gelecek el için iyi şanslar.
Hadi gel son bir tane daha o zaman ya. Şöyle hatta ikiye böleceğim.
Bahisleri açtım. Buyurun.
Şöyle ikiye de bölelim. Dağıt bakalım.
Bahisler kapandı. Bol şans. Asa karşı
Ah. Renk aldık. Bence blackjack var ama sigorta yapmayacağım dostlar.
ederim.
<clears throat>
Krupiyer'de blackjack'e devam edebiliriz.
Aa, blackjack de yokmuş. Güzel.
on iki için tercih nedir? on iki için çektim ve on dokuz oldunuz. on dokuz.
Çok güzel. İki tane on dokuzumuz var. dört desen sekiz.
Kaldık kaldık. on dört için çekiyorum ve on dokuz oldunuz efendim.
sekiz altı yüz.
Altı kaldık bakalım.
Eskiden bunlar daha çok blackjack yapmıyorlar mıydı?
on dört, on dört ve on altı.
Hep mi böyleydi yoksa? Patla artık.
Kasa patladı. Hepinizi tebrik ederim. Gelecek el için iyi şanslar diliyorum. Bahisleri açtım. Buyurun.
Bu eli de alalım mı?
Bol şans.
dokuz yüz kırk olalım. Yarın da sadece altmış bin artırarak hedefi tam... Gerçi altmıştan biraz daha fazla arttırmak istiyorum dostlar.
Karşı
Çünkü mesela bir elliye falan çıkalım. biri çekerim, elli içeride kalsın, onunla devam ederim. dokuza double vuracağım. Sen de as vereceksin.
İkiye katlıyoruz. Yalnızca bir kart ve on altı oldu. Kaldık. on iki. Hoş geldin.
Canın sağ olsun. Oğlum bizde şeyler falan ya, kapı açık.
Çekiyorum ve çok fazla efendim. Kaldık. ikiye katlıyoruz. Yalnızca bir kart ve on üç oldu. Bakalım Krupiyer'de kaç var? Krupiyer'de dört, on dört, on iki, yirmi oldu.
Eyvah. Eyvah.
Gelecek el için şanslar diliyorum.
Eyvah. As açtığı an korkun. Güzel, seksen iki bin. En son salı.
Açtı. Buyurun.
Ya bunu da takıntı yaptım, gösterip duruyorum. Eskiden biliyorsunuz dostlar hep aynı saatte başlıyordum. Onu takıntı yapmıştım. Şimdi bunu göstermeyi takıntı yaptım. Artık bence bunları açtık ama. Neyse yine de şey yapmış olalım. bir milyonun dibindeyiz. Görece güzel bir seans oldu. Hazır hedefin biraz üstündeyken
beşe karşı oynuyorsunuz. Evet. on bir için tercih.
biraz rulet oynamak istiyorum ya. Çok değil. Birkaç el.
Let's get going and let's meet the ball for you. Let's see.
Ses yüksek olabilir. O yüzden riske atmayacağım. Sesi kapatıyorum dostlar. <laughs> Bir de bir gelirmiş. E gelecek tabii, gelmeyecek olsa niye bire basalım paramızı? üç de olur. on iki de olur. on iki de olur. Ee, Aa, yüzlükleri bastım sanmış, sandım. Onluk basmışız. Hadi şöyle de var. Bir de slot deneyelim. <laughs> Bugün şanslı gibiyiz çünkü. Of, on yedi. on yedi. Sıfırlama eli. yedi de olur. <laughs> Güzel. Rulet seni seviyorum. Bir el daha denesek mi? Biraz absürt bir el yaptık ama. Belki X vururuz ha dostlar. Bu sefer on yediyi boş geçmedik. on yedide varız. Gerçi on yedi varsa ne verir? otuz bin, otuz beş bin. iki. <laughs> Çok güzel. Ulan bir önceki el fake attın. Yine atmadın. Bu el yaptın. Namussuz. Güzel. Ee, çıkacağım ama. Devam etmeyeceğim. Çünkü devam edersek iyi de olabilir, kötü de olabilir. O riske girmeyeceğim. Bir de slot çevirelim mi dostlar? Bir beş beş iki tane. Hadi çevirelim. Bir dakika, burayı niye açtık ki? Ee, yok yok, öyle abuk subuk şeylere girmeye gerek yok abi. Hadi slota geç, şeye geçelim. Slotta da aynen Gate of Olympus. Binliği değil dostlar. Normali. Beşlik niye alamıyor lan? Neyse sesi kapatalım. Bir tane deneyeceğim. Yok ya, spin işimiz yok. Mavi gelir mi? Mavi geldi. Üstüne bir de yüzük gelirse. O sarı geldi. Yok gel. Ha geldi. Yüzük falan gelmesi lazım da. Of, uzattı. Aa, ama X'leri de al. X'leri de al. X'leri de al. Hadi lan, kaçırma şu X'leri.
Yalandan uzattım. Ay ay. Ya bari bir dört beş bin lira verseydim de. sekiz spin kaldı. beş x'imiz var. Bir de güya artı beş yazdık. Mavi verdin. Yeşil gelir mi? Geldi. Sarı gelir mi? Oo, o da geldi. Devamı yok. on x. yedi spin. Kadeh kaldı değil mi? Yüzük yüzünden kadeh kaldı. Hadi be. Bir iki bin daha ver. Devamı var mı? Yok gibi. Ne aldık? bin sekiz yüz lira zarar yazdık. <clears throat> Hadi aldım ya. Belki bir elli bin falan verir de hedefi direkt tamamlar, çekim yaparız. Yoksa duracağım dostlar. Şimdi diyorsunuz değil mi? Ulan hedefin ucuna kadar geldin, niye duruyorsun? Ben durduğum için para kazanıyorum dostlar. Siz de duracaksınız ki para kazanabilirsiniz. Yani başkalarının laflarına takılmayın. Aa, ezik misin, niye o kadar az oynuyorsun falandır filandır. Ama şuraya bir X at. Daha yükseğini at. Daha yükseğini. Para kazanmak için böyle oynamak gerekiyorsa böyle oynayacağız. Bu kadar. Çok gıcık oldum ha. Oo, ay çarp ama. Hadi lan. Ya. Na. Oy oy. Çok güzel tumble yakaladık da. Ve zarar ettirdim. İnanılmaz. Kaç oldu paramız? üç bin üç yüz.
Bir üç yüz lira verirsin herhalde. dokuz yüz elli altı demiştim zaten. Fena değil. Hadi be oğlum. Kırmızı gelir mi? Ruletten devam etsek belki bir milyonduk. Buraya geldik, on bin zarar ettik. Ama bilemeyiz dostlar, belki rulette daha kötü olacaktı işler. Son bir tane daha çevireceğim. Bugün zaten hedefin fazlasıyla üstündeyiz. <clears throat> Ne gelirse gelsin bu son dostlar. Yapacak bir şey yok. Havadan bir yirmi bin bırakmış deriz yani. Bıraktık deriz. Güzel. Devam. Bir X daha. X at oğlum. X at oğlum. Of güzel. Buradan bir şeyler çıkabilir. Kırmızı versene. Güzel. Ee, şey kum saati. Ulan ulan. Neyse. on sekiz x sekiz spin var. Boş geçirme. Boş geçirme lütfen. Tamam, mavi de geldi. X at buraya lütfen. Sarı da geldi. Ee, yani hepsinden yarım yamalak. on bin. Line ol. Of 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 bitti. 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 Hadi. Bir bin x. Gerçi bunda bin yok. beş yüz x. Sarı da geldi. Ee, ne gelebilir? Mavi gelirse belki şey gelir. Çok iyi. İyi ki son bir kez daha girmişiz lan. Güzel.
Hadi burayı da çarp. Ç-, bu, hay, kadeh de geldi, lütfen çarp. Kadeh de geldi, lütfen çarp. Lütfen. Sarı da geldi. Çarp be. Belki yeşil gelirse sonra. Ay ay. Dostlar normalde direkt bir milyon çekecek olsam harbiden şunu ya rulete geçip ya blackjack'e geçip bir milyon yapardım da. Hedefim işte dediğim gibi bir milyon elli bin. Ya çünkü içeride para bırakacağım, onu arttırmaya devam edeceğim. Pazar günü hedefimiz bir nokta elli. Bugün çok iyi oldu. Hedefe normalde dokuz yüz on dokuz yüz yirmi diyordum. Üstüne bir yetmiş bin koyduk. Harika. Slotta ilk defa üzmedim. İlk defa. <laughs> Neyse. Umarım sizin de şansınız bol olur dostlar. Hafta sonunuz güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın. Hırstan uzak durun. O kadarcık para o kadar mı arttırılır diye düşünmeyin. Atalarımız ne demiş? Damlaya damlaya göl olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar.